3-5 sene evvel vefat etseydim, ahirette benden sonra ölmüş birisi gelip de bana deseydim ona ne var ne yok dünyada? Deseydi ki çok dünyada değişiklik var. Ne var? Ya dünyada çok değişiklik var. Hayrola ne var? Ya Fethullah Gülen diye bir hoca vardı. Tanır mıydın? Nasıl tanımam? 40 seneden beri tanırım. Nasıl bilirsin? Ya sapına kadar Müslüman bilirim. O ne yaptı biliyor musun? Ne yaptı? Ya Mustafa Kemal'i methetmeye başladı televizyonlarda. Devlet adamlarının ayaklarına gitmeye başladı. Onlara tavizin bini bir para. Bini bir para Halk Partisi'ni temize çıkarmaya kalktı. Halk Partisi dinsizlik yapmamıştır. Laikliği dinsizlik suretinde anlamamıştır dedi ve ilaha ahir. Saatler sürecek herzeleri söyledi deseydi ya sen yalan söylüyorsun. Bir hoca böyle yapar mı derdim ama ben bunları gördüm. Dünya yuvarlakmış da bu kadar da yuvarlak olacağını ben tahmin edemezdim. İyi ki yaşadım da gördüm. Bir hoca arkasına on binlerce adamı takmış olan bir hoca dinin temel esaslarını çiğnerse o müsamaha görmez. Ama bu nedir biliyor musun? İyi bilinen bir adam sürpriz tesiri yapacak bir yanlışlığa sürüklendiği zaman insan birdenbire hükmedemez. Acaba der, Allah Allah, olur mu böyle şey? Şuurunu mu oynattı? Hasta mıdır? Bir şey mi oldu? Belli bir maksatla bir maslahat icabı mı söylüyor? Bunu anlayana dinleyene kadar zaman geçer.
Evet.
İşte o zamanı yaşıyoruz şimdi. Bir müddet sonra herkes ona hakaret edecek, onu telin edecek.
Evet.
Sen hoca değil, papaz bile olamazsın diyecek. Bunu bugün ben diyorsam benim talihsizliğim bazı olacak şeyleri tarih şuuruna istinaden evvelden görmektir. Hoca Allah davasına ihanet ediyor, Allah yıkacak. Ya bırak şu Fethullah üzerine beni konuşmaya mecbur etme ya.
Yani olmayacak. Evet. Yani siz konuşuyorsunuz.
Çıldırmış adam ya.
Evet, siz burada.
Çıldırmış. Çıldırmış. Halife olsa Türkiye'nin başında onu derhal tımarhaneye tıkar. Onların bir hoca çıkar da televizyonda sen Peygamber aleyhissalatü vesselam'ı görüyorsun. Her bantında var. Bunlar doğru mu sualine? Ben maslahat icabı söylüyorum, gençlere heyecan vermek lazım derse, yani yalan söyledim derse ve bu yalan da peygamberi için alet etmek suretiyle ise onun başına elimden gelse gökten taş yağdırırım. Bunu hiçbir maslahatla izah mümkün değildir. Bir hoca Halk Partisi dinsizlik yapmamış, laikliği dinsizlik suretinde tatbik etmemiştir derse, ben 30 senedir vaaz ederim. 30 senedir vaazlarım içinde laik cumhuriyet aleyhine bir cümle bulsunlar, Türkiye'den gitmeye mecburum derse, o hocayı elimden gelse eli jiletle doğrarım. O hoca değildir. Böyle hoca olamaz. Ya tımarhaneye kapatmak lazım gelir, yahut da ona şeriat olsa idam cezası verir. Neden? Mürtet olur. Neden? İman hakkı hak bilmek, batılı batıl bilmektir. Herif hilafetini yıkıyor.
Dinsiz olmuyor. Herif senin şeriatını ref ediyor, dinsiz olmuyor. Herif senin Kur'an'ını yasak ediyor, dinsiz olmuyor. Herif senin karılarının çarşafını yırtıyor, kadınları çırılçıplak sokağa döküyor, dinsiz olmuyor. Fesubhanallah, daha nasıl dinsiz olunurmuş? Demek ki bu din öyle bir şey ki bundan çıkmak mümkün değil. Ve de diyor ki falan adam Türkiye'nin başında 15 sene bulunmuş. Türk milletini temsil etmiş, ona hakaret Türk milletine hakarettir. Ben bu sözü savcılardan duydum. 63 yaşında da bir de bu sözü bir hocadan duyuyorum. Falan adama bir millet bir adam olabilir mi? Bir adam bir milletin yerine kaim olabilir mi? Dünyanın neresinde bu rezillik, bu saçmalık görülmüş? Ben Kenan Evren'i bile tenkit etmem diyor. Hiçbir zaman da etmedim diyor. Kimseye de aleyhine konuşturmam diyor. Niye? O Türkiye'nin başında bulunmuş şu kadar zaman diyor. Allah bela verir. Arkasına on binlerce adamı taktıktan sonra götürüp bu batıl rejime onları adapte etmek, teslim etmek kurbanlık koyun gibi onun gücünü çok aşar. Allah buna müsaade etmez. Onu sıfıra müncer kılacak. Allah'ın kahrı şiddetlidir, azizun zintikamdır. Allah sana ruhsat verir, dilde kemik yok, kolay söylersin. Ama o sözün istihkaka sebep teşkil eylediği cezaya da hazırlanmalısın. Bekle gör.